Evet. Bugün Celal Bayar'da son iş günümüz. Ve son kez Kızılırmak'ın üzerinden geçiyoruz bir otobüsümüzün köşesinde. Herhalde bundan sonra bu otobüse bir daha binemek ve bu köşeyi bir daha çekemek. Yine evet, gördüğünüz gibi mesai arkadaşlarım ve ben. Hayat bu. Her şeyin bir sonu vardır. Müslüm'ün bir şarkısı var ama aklıma gelmiyor. Aklıma geliyor da sözler aklıma gelmiyor. Neyse. Ne bak. Bitti. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala tenimde diyor. Her şeyin sebebi var buraya kadar demiş Müslüm Baba da. Hadi size eyvallah. Bir daha mümkün olmayan köşeden elveda.